Merhabalar, ben Duygu. Kanalıma hoş geldiniz efendim. Bugün çok eğlenceli ve keyifli bir içerikle yine karşınızdayım. İçeriğimize geçmeden önce sizden tabii ki minik bir ricam olacak. Kanalıma yeni geldiyseniz, içeriklerimden de hoşlandıysanız beğeniler yapmayı, yorum yazmayı, abone olmayı ve hype'lamayı unutmazsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz dedikten hemen sonra hızlıca içeriğimize geçelim. Dilerseniz başlayalım. Bugün burçlar hakkında aslında çoğu zaman yanlış bilinen mitleri çürüteceğiz birlikte. Ee, hem eğlenceli hem de biraz derin bir içerik olacak. Kısa kısa notlarla kendi içimize döneceğiz. Koç burcuyla başlıyoruz. Koç burcu, mit. Koç burçları cesur ve gözü karadır. Gerçek. Koç burçları çocuksu, coşkulu bir enerjiye sahiptir. Dolayısıyla karar alırken alelacele, çok da düşünmeden içgüdüsel davranma eğilimindedirler. Tabii kar zarar ilişkisini çok gözetmeden çok acele karar aldıklarında zaman zaman yanılabilirler ve hayal kırıklığına uğrama potansiyelleri doğabilir. Katkı. Başlama konusunda girişimci olmak harikadır. Ama siz de bilirsiniz ki başarıyı süreklilik yani istikrar getirir. Dolayısıyla karar alırken heyecana kapılmayıp mantıklı olmakta fayda var Koç burçları. Boğa burçları. Mit. Boğalar sakin ve sabırlıdır. Gerçek. Boğa burçları tabiatları itibariyle inatçı bir yapıya sahiptirler. Ve zaman zaman doğru yanlış gözetmeksizin kendi bildikleri yoldan gitmekte ısrarcı olabilirler. Ve kırgınlıkları biriktirdikleri için e, büyük ihtimalle çevresindekileri yoğun ve yakıcı bir öfkeye maruz bırakabilirler. Katkı. Yeniliğe ve yeni fikirlere direnç göstermek yerine açık olmaya çalışmak hayatınızı çok daha kolaylaştırabilir sevgili boğa burçları. Unutmayalım ki esnemeyen her şey kırılmaya mahkumdur. Ve pek tabii kırgınlıklarınızı biriktirmeden o anda naif bir üslupla dile getirirseniz hayatınız çok daha güzel bir hale gelebilir ve çevrenizdekiler o yakıcı öfkenize maruz kalmamış olur. İkizler Burcu, mit. İkizler ikiyüzlü ve tutarsızdır. Gerçek. İkizler Burcu öğrenmeye, yeni deneyimlere inanılmaz derecede meraklı ve heveslidir. Fakat öğrendiklerini henüz kendi bilgi süzgecinden, deneyim süzgecinden geçirmeden paylaşmaya da heveslidir. Dolayısıyla çok çabuk beyanlarda bulunduğu ve sonra yeni bilgiler öğrenip onları da paylaştığı için çevresi tarafından biraz tutarsız görünebilirdir. Duyguları fikirleriyle şekillendiği için bu noktada da duygularında iki yüzlü zannedilebilir.
Katkı. Biliyorum yeni şeyler öğrendiğiniz zaman yakınlarınızla paylaşmaya çok heveslisiniz. Ve mantığınız duygularınızı da şekillendiriyor. Ama gerçekten emin olmadan fikir, duygu ve düşüncelerinizi kişilerle paylaşmazsanız, o fikirleri bir zeminde oturttuktan sonra kendi kafanızda ve duygu dünyası, dünyanızda daha sonrasında fikirlerinizi beyan ederseniz daha tutarlı ve istikrarlı görünebilirsiniz. Yengeç burcu, mit, gelenekçi ve aşırı koruyucudur. Gerçek, yengeç burçları sevdiklerini zaman zaman doğru yanlış gözetmeksizin kayırma eğilimindedir. Ve aynı zamanda ikili ilişkilerde e, gelenekçi görünürler. Ama bu ne zaman böyle olur? Gerçekten sevdikleri ve aradıkları kişiyi bulduklarında. O sürece gelene kadar oldukça çapkın ve flörtöz davranma eğiliminde de olabilirler. Şaşırmayın. Katkı. Durum ve olaylar karşısında sevdiklerinizi kayırmak yerine daha objektif davranmak sizi çok daha boyutlu düşünmeye itebilir. Ve geçmiş ilişkilerden gelen travmatize duyguları ve güvensizlikleri bugünkü ilişkiye taşımamak, aynı zamanda anda kalmaya çalışmak, geçmişle bağını kesmek sizi inanılmaz derecede hafif ve mutlu hissettirebilir. Aslan burcu, mit. Aslanlar kibirli ve gururludur. Gerçek, aslanlar doğaları gereği ilgiye çok ihtiyaç duyarlar. Onların olayı aslında sahnede olmak değil, alkışlanmaktır. Yüksek egosal tavırları ise tamamıyla savunma mekanizmalarından gelir. Katkı. Sevilme ve görülme ihtiyaçlarını e, yüksek sesle dile getirmek yerine, yani kendilerini göstermeye çalışmak, e, egosal tatmin sağlamak, kibirli görünerek e, kendilerini övmek yerine insanlara sevilmek istedikleri gibi davranırlarsa kolayca istedikleri sevgiye ve ilgiye ulaşabilirler. Eğer bu noktada başarısız oluyorlarsa, istedikleri ilgiyi göremiyorlarsa samimi bir şekilde ne istediklerini dile getirmeleri de daha hızlı yol almalarına yardımcı olabilir. Ve unutmamalılar ki onaylanmadıklarında ya da takdirler geciktiğinde de emeklerinin karşılığı bir şekilde onlara verilecek. Başak burçları, mit, eleştirel ve mükemmeliyetçilerdir. Gerçek. Mükemmeliyetçi ve eleştirel zannedilmeleri aslında kaygıdan ileri gelir. Bir şeyler doğru yapılmadığında, kusursuz ilerlemediğinde işlerin yolunda gitmeyeceğine dair inanılmaz kaygı beslerler. Aynı zamanda sevdiklerini çok ağır eleştirmeleri de onları korumaktan ileri gelen, yine endişeden ve kaygıdan ileri gelen davranış bütünlüğüdür. Katkı.
Başaklar kusurların, hataların da bir bütün olduğunu, onların da bir amaca hizmet ettiğini unutmazlarsa hayatta çok daha rahat ve pozitif ilerleyebilirler. Unutmayın ki kaygılanmak gerçekliğimizi değiştirmiyor. İşten mi çıkarıldınız? Belki de evrenin size bir sürprizi vardır. Kendi işinizi kurmanız için size bir alan açılmıştır. Sevgilinizden mi ayrıldınız? Toksik bir ilişki mi bitti? O zaman belki de ruh eşinizle tanışacaksınız. Bir de bu taraftan bakmayı deneyin. Olmaz mı? Terazi. Mit. Dengeli ve adaletlidirler. Gerçek. Terazi burçları aslında çoğu zaman karar vermekte zorluk çekerler. Ciddi ve hayati kararlar alacakları noktada bazen o dengeleri ve uyumlu görünen tabiatları ciddi anlamda bozulabilir. Adalet noktasında politik davranmayı tercih edebilirler. Tartışmadan çok hoşlanmadıkları ve etrafta kötü görünmek istemedikleri için e, sanki herkese hak veriyormuş gibi görünmeyi tercih edebilirler. Katkı. Karar vermekte net olup e, politik olmaktan vazgeçmek, iyi ya da kötü sorumluluk alıp bunu doğru bir şekilde, doğru üslupla dile getirmek onların iç dengesini, iç huzurunu korumalarına yardımcı olacaktır. Tarafsızlık da bir taraf. Kendi değerlerine göre taraflarını seçmeleri, fikirlerini net bir şekilde söyleyip bunun sorumluluğunu almaları onları uyumsuz değil, aksine kararlı, inançlı ve dengeli kılar. Akrep burcu. Mit tutkulu ve gizemlidir. Gerçek. Akrep burçları aslında gerçekleri bazen saklama eğiliminde olabilirler. Fakat bu gizemden kaynaklanmaz. Tutkularıysa bazen obsesyondan kaynaklanıyor olabilir. Çünkü sevdiklerinde aşırı sahiplenici ve kontrolcü olabilirler burçlarının tabiatı gereği. Katkı. Tutku adı altında obsesyon geliştirmemeye dikkat etmeliler. Sevdikleri her şey onların olmak zorunda değil. Hayatta hiçbir zaman işler böyle ilerlemiyor. Sevdiğimiz ve istediğimiz her şeyi elde edemeyebiliriz. Ama bilin ki ve unutmayın ki bu bazen bizim hayrımızadır. Gerçekleri saklamak ya da çarpıtmaksa inanın bana çözüm getirmez. Çünkü siz de bilirsiniz ki gerçeklerin olur olmadık zamanlarda ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Yay burcu, mit, özgürlükçü ve iyimserdir. Gerçek.
Yay burcu kişisel alan ve özgürlük adı altında bazen sorumsuz davranışlar sergilemeye meyilli olabilir. Ve aynı zamanda e, sorunlarla başa çıkma noktasında iyimser bakış açısı dediğimiz şey bazen umursamazlığa kadar gidebilir. Ve sonuç tabii ki kaostur. Katkı. Sorumluluk almak özgürlük alanınızdan ödün vermek anlamına gelmez. Aslında sorumluluk almak sizi geliştirir ve büyütür. Sorunları ertelemek yerine o anda çözmeyi denerseniz kaoslardan bir şekilde kurtulmuş olursunuz. Oğlak burcu, mit, ciddi ve otoriterdir. Gerçek. Oğlak burçları aslında sevdikleriyle birlikteyken muzip ve neşeli insanlardır. Fakat yoğun güvenlik ihtiyaçları sebebiyle otorite kurma ve her şeyi kontrol etme çabasına girebilirler. Dolayısıyla da anı yaşayamazlar, tedirgin olurlar. Katkı. Tedbirleri aldıktan sonra her şeyi kontrol etmemiz mümkün olamayabilir. Ve bu bizi huzursuz kılar. Biraz akışta kalmak, geleceği ve geçmişi düşünmeden anın tadını çıkarmak sizi rahatlatacaktır. Çünkü bilirsiniz ki bazen olacak olan ne olursa olsun, ne yaparsanız yapın olur. Kova burcu, mit. Kovalar yenilikçi ve sıra dışıdır. Gerçek. Kovalar yeni düşüncelere, yeni fikirlere, yeni deneyimlere gerçekten açıktır. Fakat sevip sahiplenme konusunda biraz sabit ve gelenekçi olabilirler. Ve genelde yeni şeylere alışma konusunda işin içinde duygusal bağ kurmak varsa şüpheci yaklaşırlar. Katkı. Bağ kurma konusunda biraz daha esnek olabilirlerse, o şüpheci taraflarını törpüleyebilirlerse hayatlarına gerçekten yeni fırsatlar girebilir. Aynı zamanda hayatlarına aldıkları her insanı bağımsızlıklarına bir engelmiş gibi görmekten vazgeçerlerse gerçekten daha sağlıklı, daha sağlam ilişkiler kurabilirler. Balık burcu, mit, duygusal ve fedakardır. Gerçek. Balıklar düşünüldüğü gibi travmatize insanlar değildir. Çünkü ne geçmişteki duygulara takılırlar ne de gelecekteki duygularla ilgilenirler. Tamamen akıştadırlar ve şimdinin duygularına odaklıdırlar. Tıpkı bir balık gibi düşünün. Hep ileriye doğru yüzerler ve akıştadırlar. Dolayısıyla balıklar sadece derinden güven bağı kurdukları insanlar için fedakarlık yapıp onlara sevgi duyarlar. Eğer derin bir güven ağı örememişlerse hızlıca rotayı çevirip e, duygusal olarak da pek bir şey hissetmezler. Bazen buzdağı gibi bir izlenim oluşturabilirler. Üslupları çok sert ve acımasız olabilir. Katkı.
Ee, balık burçları kendilerini rehabilitasyon merkezi gibi görmekten vazgeçmeliler. Bu hayata herkese şifa vermek ya da yaralı ruhların e, terapisti olarak gelmediler. Önce kendilerini tamamlamayı, kendilerini gerçek anlamda sevmeyi ve iyileştirmeyi öğrenmeliler. Hayat çok kısa, bunu unutmamalılar. Umarım eğlendiniz. Kafanızdaki mitleri çürütebildim mi? Ne düşünüyorsunuz? Katılıyor musunuz? Yoksa katılmadığınız noktalar var mı? Aşağıda yorumlarda buluşup konuşabiliriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.